Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var, flash bir gelişme, gelişme var. DEM Parti İmralı heyeti İmralı e, adasına gitti Sayın Öcalan'la görüşmek için. Tabii birçok ilki birlikte barındırıyor aslında bu ziyaret. Daha önce tabii e, bundan önce en az üç defa ziyaret gerçekleşmişti. E, bir önceki yıl Ekim ayından şimdiye kadar Ömer Öcalan'ı saymazsak İmralı heyeti formatında en az üç görüşme gerçekleşti ve tabii bu süre içerisinde önemli de açıklamalar geldi ve gündemdeki yerini de koyu, koruyor işin doğrusu İmralı ile yapılan görüşmeler. Yine e, tabii İmralı heyeti İmralı Adası'na gitti. Bu defa Sırrı Süreyya Önder olmadan. Sırrı Süreyya Önder kalp krizi geçirdikten sonra ilk ziyaret yapılıyor. Bu Öndersiz de aynı zamanda İmralı'ya yapılan ilk ziyarettir. Pervin Buldan ve e, Sayın Öcalan'ın avukatı Faik Özgür Erol, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmek için İmralı Adası'na gittiler. Tabii e, dediğim gibi yani e, Önder'in kalp krizi geçirmesinden sonra yapılan ilk görüşme olacak. DEM Parti'den konuya ilişkin bir açıklama var. DEM Parti basın ofisine yapılan yazılı açıklamada DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Pervin Buldan ve Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Faik Özgür Erol, Sayın Öcalan'la görüşmek üzere İmralı Adası'na gittiler deniliyor. Öcalan'la tabii e, görüşmeler serisine baktığımızda özellikle Bahçeli'nin yirmi iki, yirmi iki Ekim'de e, yaptığı çağrıdan hemen sonra e, Ömer Öcalan gitmişti. kırk üç ay aradan sonra bu ilk ziyaretti. Uzun süren bir tecrit vardı. Tecrit için doğrusu halen e, devam ediyor. E, bir aile görüşüydü. Bu tarihten sonra da İmralı heyeti gitmişti. Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan İmralı Adası'na gitmiş. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmeler yapmışlardı yıllar e, sonra. Yine DEM e, Parti heyeti yirmi iki Ocak yirmi yedi Şubat tarihlerinde e, yeniden, yani içinde bulunduğumuz yıl iki bin yirmi beş e, yılında da iki ziyaret gerçekleştirdi. yirmi yedi Şubat'ta da Sayın Öcalan avukatları ve İmralı heyeti aracılığıyla kamuoyuna bir çağrıda bulundu. Kürdistan İşçi Partisi başta olmak üzere e, kamuoyunun aslında tamamına bir çağrıda bulundu. Yeni bir süreç başlattığını e, duyurdu. Bununla, bu süreçle birlikte de tabii peş peşe işin doğrusu tartışmalar e, yaşandı ve e, bu konuya ilişkinde e, taraflardan açıklamalar geldi. Kürdistan İşçi Partisi'nden geldi, Ankara'dan geldi, yine kamuoyunun farklı kesimlerinden, siyasi partilerden e, açıklamalar peş peşe e, geldi. E, son olarak da Erdoğan'la on Nisan'da İmralı heyeti e, Erdoğan'la Beştepe'de bir araya gelmişti. E, uzun süren bir görüşmeydi. Görüşmeden sonra DEM Parti heyetinden bir açıklama gelmişti. E, açıklama gelmişti. Görüşmenin iyi geçtiğini, verimli geçtiğine dair bu da tartışmalara neden olmuştu.
Hemen ardından da bu görüşmeden yaklaşık beş gün sonra da ne yazık ki Sırrı Süreyya Önder kalp krizi e, geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Tam on iki saat süren ağır bir ameliyat e, geçirdi. E, Sırrı Süreyya Önder halen hastanedeki tedavisi devam ediyor. Durumu stabil olduğu söyleniyor. E, fakat e, iyileşmenin, e, küçük de olsa iyileşmenin olduğuna dair de hem hastaneden hem de aileden, kardeşinden açıklamalar geldi peş peşe. Şimdi e, peki bu görüşme e, bir ilkleri barındırıyor. Birincisi Sırrı Süreyya Önder'siz yapılan bir e, görüşme, ilk ziyaret. Diğeri Erdoğan görüşmesinden sonra yapılan bir e, görüşme. Dolayısıyla gündemdeki meselelere baktığımızda önemli başlıklar var. Bu başlıklar içerisinde de her şeyden e, önce tabii e, dönüp Ankara'nın pozisyonuna bakmakta fayda var. Ankara e, ne istiyor? Birincisi diyor ki Kürdistan İşçi Partisi bir an önce e, toplasın, kongresini toplasın, fesih kararı alsın, silahları bıraktığını e, söylesin. Bu tarihten hemen sonra da bu adımlar atıldıktan sonra biz de demokratik adımlar atacağız. E, neyse yani kapsamı bu demokratik adımların, bununla ilgili herhangi bir herhangi bir e, açıklama, detay verilmiyor. Fakat şu var, Erdoğan görüşmesinden sonra eğer Sırrı Süreyya Önder kalp krizi geçirmemiş olsaydı, geçirmemiş olsaydı, sağlık sorunu yaşamamış olsaydı İmralı heyeti e, bir önceki hafta yani Cuma günü Adalet Bakanı'yla, yani ayın on sekizinde de Adalet Bakanı'yla görüşecekti. Yine Erdoğan İmralı heyeti görüşmesinde diğer yetkili bakanlıklarla, ilgili bakanlıklarla da ihtiyaç duyulduğu durumda görüşmeler yapılacaktı. Ancak Sayın Önder'in rahatsızlığı ve kalp krizi geçirmesiyle birlikte bu süreçte bir yavaşlama oldu. Öyle anlaşılıyor ki takvim yeniden planlanmış ve yeniden işler yürüyecek gibi görünüyor. Şimdi dönüp tabii Sayın Öcalan'a baktığımızda devlet bunları söylüyor. Sayın Öcalan ne diyor? Sayın Öcalan elimizde daha önce yapılan görüşmelerden yapılan açıklamalar, kamuoyuna yansıyan bilgiler var. Birincisi Ömer Öcalan'la yaptığı ilk görüşmeyi hatırlayın. İlk görüşmede ne demişti? Demişti ki Kürt sorunuyla ilgili e, siyasi ve e, hukuki adımlar, düzenlemeler yapılırsa ben de Kürt sorununu şiddet zemininden siyasi ve hukuki zemine çekebilirim. Bu gücüm var. Bu mesajı kamuoyuna vermişti. Sonra İmralı heyetiyle yaptığı görüşmelerde de bu görüşünü tekrarladı. Yani önemsediği en çok da siyasi ve hukuki zemin. Tabii burada da parlamentoyu işaret ediyor, hükümeti işaret ediyor. Hükümetin adım atması gerekiyor. Ancak bugüne kadar bu adımlar atılmış değil. Şimdi Sayın Öcalan e, tabii bunları e, söylüyor ama e, Bu çağrıyla birlikte Kürt tarafına dönüp baktığımızda Kürt tarafı e, önemli birkaç adım attı. Bunlardan birincisi e, dediler ki biz bu çağrıya uyuyoruz ve çağrının arkasındayız. O günleri hatırlayın. İşte Kandil ne diyecek, kendi aralarında bölünecekler mi, itiraz edenler olacak gibi bir takım e, açıklamalar geliyordu. Manipüle eden e, bir takım açıklamalar vardı. Ankara kaynaklıydı bunlar. Fakat böyle olmadı. Tersi bir durum oldu. Bütün birleşenlerden, Kürt hareketinin bütün birleşenlerinden e, uyumlu açıklamalar geldi. Kürt Özgürlük Hareketi'nin önde gelen isimlerinden de uyumlu açıklamalar e, geldi. Dolayısıyla Ankara sustu e, bu tarihten sonra ve Kürdistan İşçi Partisi bir Mart itibariyle de ateşkes ilan ettiğini duyurdu. Yani sürecin kolaylaşması ve yürüyebilmesi için, bu sürece destek olmak için böyle bir karar aldığını e, duyurdu. O günlerde ve izleyen günlerde de Bese Hozat'tan çok önemli bir açıklama geldi. Denildi, dedi ki Bese Hozat, kamuoyu tartışmıyor ama önemli bir detay var. yirmi yedi Şubat'ta açıklanan mutabakat, e, açıklanan veya yapılan çağrı bir mutabakattır. Yani devletle İmralı arasında varılmış bir mutabakattır. Kendi kendine çıkmadı bu, bu durum ortaya. Dolayısıyla bu çağrının muhatabı sadece biz değiliz, aynı zamanda hükümettir, aynı zamanda devlettir. Yani hem bizim yapmamız gerekenler var hem de hükümetin, dolayısıyla devletin yapması gerekenler var. E, fakat neydi bu yapması gerekenler? E, birincisi tabii ki savaşın durdurulmasıydı. Bu yapılmadı. Kürdistan İşçi Partisi ateşkes ilan etmesine rağmen e, bu yapılmadı. Diğeri e, İmralı'da ağır tecridin son bulması, İmralı sisteminin lağvedilmesi ve e, Sayın Öcalan'ın orada bulunan arkadaşlarıyla birlikte ev hapsine alınması e, bekleniyordu. En azından kamuoyuna yansıyan bilgiler buydu. Yani açıklamadan bir hafta sonra bunların olması gerekiyordu. Bunlar da olmadı. Halen de bu durumda bir değişiklik yok. Bunu söylemek lazım. Bir diğer önemli tabii ki başlıksa parlamento toplanacaktı. Bir komisyon kuracaktı, yetkili bir komisyon olacaktı ve yasal, siyasi ve anayasal hukuki düzenlemeler yapacaktı. Yani çünkü e, sürecin güvencesi yok. O açıdan saldırılara açık bir e, süreçten e, söz ediyoruz. E, hukuki zemin oluşturulmadan, yasal ve anayasal zemin oluşturulmadan, parlamento devreye girmeden bu sürecin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için e, yürüyebilmesi mümkün değil. Garantileri de yok. Yani bir önceki çözüm sürecinden e, biliyoruz bunu. Dolayısıyla e, Bese Hozat'ın böyle bir e, uyarısı, açıklaması gelmişti. Sonraki dönemlerde de Kürdistan Özgürlük Hareketi'nin önde gelen isimleri bu görüşü e, tekrar e, ettiler. Şimdi e, dolayısıyla yani tarafların pozisyonunu anlamak için bunları e, hatırlıyor, hatırlatıyorum. Kürt Özgürlük Hareketi de e, özet olarak şunu söylüyor. En son Cemil Bayık ve Cemil Bayık B B C Farsça'ya konuştu. E, Duran Kalkan Medya Haber T V'ye konuştu. Dediler ki bir, tecrit son bulması gerekiyor. Bununla ilgili adım atılması gerekiyordu. Bu yapılmadı. Bir diğerim tabii ki iletişim önündeki bütün engellerin kaldırılması gerekiyor. Yani hem kendi örgütüyle Sayın Öcalan görüşmesi E, hem de hem de kamuoyunun e, farklı temsilcileriyle, yani siyasi heyetlerle, yazarlarla, gazetecilerle görüşmesi gerekiyor. Bunun önündeki engellerin kaldırılması gerekiyor. Özellikle örgütüyle e, aradaki e, iletişimsizliğin son bulması ve iletişim önündeki engellerin kaldırılması kongrenin toplanmasıyla ilgili ve kongrenin yönetilmesiyle ilgili e, doğrudan sorumluluk Sayın Öcalan'a ait olduğu için, inisiyatif onda olduğu için e, bu engellerin kaldırılması gerekiyor. Yani örgütüyle konuşması gerekiyor. Hangi yol ve yöntemle olur bunu bilmiyoruz ama sonuçta bunun olması gerekiyordu. E, bu da olmadı. E, parlamento ayağı yine aynı şekilde. E, bütün bunlar olmayınca savaş da durdurulmadı. Yani Cemil Bayık diyor ki e, her gün tepemize bombalar yağıyor. Yani savaş uçaklarıyla, SİHA'larla, işte karadan ağır silahlarla bombardıman yapılıyor gerilla alanlarına. Gerçekten de son haftalarda bu saldırılar daha da artmış. Son olarak Bafıl Talabani bir açıklamada bulundu. Dedi ki yani Türkiye'nin dronları e, kongrenin toplanmasını engelliyor. E, ve A B D'li yetkililer de dedi bu bilgiyi teyit ediyorlar. Bunu doğruluyorlar. Evet diyorlar. Yani Kürdistan İşçi Partisi kongresini toplamak istiyor ama Türk dronları bu kongrenin toplanması önünde engel. Bafıl Talabani söylüyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri söylüyor. Sadece Kürt Özgürlük Hareketi'nin önde gelen isimleri söylemiyor. Yani dönüp sahaya baktığımızda zaten tablo ortada. Sürekli bombardıman var ve hatta e, işte Hakan Fidan'la Yaşar e, Güler'in süreci bozmak için bu tür saldırıları teşvik ettiği veya e, bunlarla ilgili talimat verdikleri söyleniyor. E, bu da tabii ki ayrı bir e, tartışma konusu. Şimdi e, esas mesele şu, yani gündemdeki e, İmralı heyeti e, sonuçta Sayın Öcalan'la görüşecek, DEM Parti İmralı heyeti, e, Sayın Öcalan'ın vereceği mesajlar önemli. Yani büyük olasılıkla tabii birinci gündem maddesi e, Sırrı Süreyya Önder'in kalp krizi geçirmesi. Yani Sayın Öcalan daha önce Sırrı Süreyya Önder'i, heyet üyelerini size yönelik saldırı olabilir konusunda uyardığı için bu kalp krizi meselesinde meselesine de kuşkuyla yaklaşacaktır. Büyük olasılıkla bunun üzerinde e, duracaktır. Yani bu e, tıpkı bir önceki çözüm sürecinde olduğu gibi veya Turgut Özal örneğinde olduğu gibi e, süreci engellemek için bir e, saldırı girişimi olabilir mi? E, bununla ilgili elimizde somut bir veri yok ama Sayın Öcalan daha önce e, bu tür uyarılar yaptığına göre bu mesele üzerinde öyle anlaşılıyor ki e, duracaktır. E, özellikle Sırrı Süreyya Önder'in durumu Sayın Öcalan'ı çok üzdüğünü tahmin etmek zor değil. Yine Erdoğan'la görüşmeyle ilgili belli ki Pervin Buldan bir sunum yapacaktır. Eğer daha önce bilgisi olmamışsa bir sunum yapacaktır ve bu sunumla birlikte de Sayın Öcalan da kendi görüşlerini tabii ki söyleyecektir. Erdoğan'ın veya Erdoğan'la yapılan görüşmeyle ilgili. Şimdi tabii gündemde bir diğeri Kürdistan İşçi Partisi'nin kongresi var. Yani bu, bu da E, farklı tabii ki mekanizmalarda da konuşuluyor, tartışılıyordur. E, ancak e, Pervin Buldan'la da kamuoyuna açık olduğu için bu heyet bununla da e, haklı olarak bu mesele konuşulacak, e, tartışılacaktır. Yani iki şeyi birbirinden e, ayırmak lazım e, arkadaşlar. Onu sürekli söylemeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Birincisi e, Sayın Öcalan İmralı'da e, yeni bir süreç başlattı. E, bu sürecin genel gidişatına veya karakterine baktığında devlet veya hükümetten bağımsız olarak kendi örgütüyle ilgili e, bir karar verdi. E, bu bir e, stratejik değişikliktir aslında. Yani mücadelenin e, yol, yöntem ve araçlarını değiştiriyor Sayın e, Öcalan. Bunun iç ve dış faktörleri var. Birçok e, faktörü var. Elbette bunu e, e, daha geniş e, açıklamalar yapıldığında öğrenmiş olacağız ama daha önce yapılan açıklamalardan anladığımız bu. Yani Sayın Öcalan yeni bir dönem e, başlatıyor ve daha çok da bunun özellikle Türkiye ayağına dönüp baktığımızda, Kuzey Kürdistan ayağına baktığımızda demokratik siyaseti bunun merkezine e, koyuyor. E, bu önemli bir tabii ki e, karar. E, şimdi diğeri işte Kürdistan İşçi Partisi'nin kongresinin toplanması, feshedilmesi veya silahların bırakılmasıyla ilgili. Belli ki bununla ilgili de önemli kararlar alıyor. Bu devlete rağmen veya hükümete rağmen olan bir durum. Anlaşılan bu. Ama devlet ve İmralı arasında, Sayın Öcalan arasında da devam eden bir görüşme var. Yani bu görüşmeyle ilgili de Sayın Öcalan aldığı bu yeni kararlarla birlikte kendi e, örgütünü yeniden yapılandırıyor, siyaseti yeniden yapılandırıyor ve e, tanımlıyor. Mücadelenin e, yeni araçlarını belirliyor hayatın her alanıyla ilgili. E, burada da tabii ki devletin de devleti de değişim dönüşüme e, zorlamak istiyor. Devletin de bir takım adımlar atmasını e, sağlamak istiyor. Devletin elindeki veya hükümetin elindeki bahaneleri, gerekçeleri elinden almak e, istiyor. Anlaşılan böyle de bir e, durum var. Dolayısıyla yani iki şeyi birbirinden ayırmak e, lazım. Birincisi Sayın Öcalan'ın e, tabii ki kendi örgütüyle ilgili e, alacağı kararlar. E, bir diğeri de e, devletle devam eden e, süreç. Yani bu süreç nereye gider, nasıl olur, nasıl olmaz e, bilmiyoruz ama öyle görülüyor ve anlaşılıyor ki Sayın Öcalan tarihi adımlar e, atıyor. E, bu bakımdan eğer bunlara devlet e, samimi bir şekilde karşılık verirse herkes kazanır. Eğer bu olmazsa devlet ve hükümet başta olmak üzere ne yazık ki toplumun tamamı kaybeder. Yani savaşın kazananı yoktur ama kaybedeni herkestir. Biri fazla kaybeder, biri az kaybeder. Bunun bir önemi yok. Sonuç itibariyle toplumun tamamı bunu kaybeder. Yani sadece Ekim, bir önceki yıl Ekim'den şimdiye kadar e, düşünün. O kadar karamsarlık vardı ki fakat İmralı'da Sayın Öcalan'dan gelen mesajlarla birlikte hava değişti. İnsanlar daha umutlu olmaya e, başladılar. Evet, nefes alıp verebileceğimiz alanlar yaratabiliriz demeye başladılar. E, burada tabii sorumluluk demokratik e, topluma, Toplumun tamamına, sivil toplum örgütlerine, muhalefete, e, parlamentoda grubu bulunan veya bulunmayan siyasi partilere düşüyor. Yani her bireye, medyaya, akademiye, sanat dünyasına, kültür dünyasına düşen sorumluluklar var. Bunların gereklerinin yerine getirilmesi e, gerekiyor. Bunlar e, olmazsa e, sürecin tek taraflı yürümesi, Sayın Öcalan çabalarıyla yürümesi tabii ki mümkün değil. Yani devleti de hükümeti de buna zorlamak lazım. Başka türlü e, bu burada yol almak mümkün değil. Artık top devletin e, sahasında. E, Kürdistan İşçi Partisi ile ilgili belki orada da farklı bir takvim e, işliyordur. Önümüzdeki günlerde e, sürecin e, farklı alanlarda hızlanacağı, yeni gelişmelerin e, yaşanacağını e, beklemek gerekiyor. Yani bu gerek Kürdistan İşçi Partisi açısından olsun, gerek e, Rojava veya farklı e, bölgeler. Dolayısıyla Ankara'dan da e, farklı bir takım adımların gel- gelmesi bekleniyor. DEM Parti heyeti e, Adalet Bakanı ile bir görüşme e, gerçekleştirilecek. Özellikle bu infaz yasasıyla ilgili bir e, yargı reformu adı altında bir paketin e, parlamentoya gelmesi e, gerekiyor. Tabii içeriğine bakmak lazım. E, infaz yasasında yapılacak bir değişiklikle içeride rehin tutulan siyasetçilerin serbest bırakılması, hasta tutsakların serbest bırakılması bekleniyor. E, terörle mücadele yasasında değişiklik yapılarak e, özellikle Kürt e, Özgürlük Hareketi e, ve Kürdistan İşçi Partisi alacağı yeni kararlarla birlikte e, tabii e, siyaset yapanların siyasi yaşama katılmasının önünün açılması e, gerekiyor. E, yani toplumsal bir mutabakat olacaksa, toplumsal bir barış olacaksa, Kürt sorunu eşit, adil, özgür bir temelde e, çözülecekse e, bu adımların e, atılması gerekiyor. Ama en e, başında da tabii ki bu sürecin doğru, sağlıklı e, yönetilebilmesi için e, Sayın Öcalan'ın serbest bırakılması gerekiyor. Bir heyeti bekleyelim tabii. Heyet bir döndükten e, sonra, e, İmralı'dan döndükten sonra muhtemelen e, sözlü ya da yazılı bir açıklama e, gelecektir. E, hemen ardından da bu konuya e, ilişkin e, elde edebileceğimiz bilgileri tabii ki bu kanalda da konuşacağız. Yine e, farklı mecralarda da e, bu konuya ilişkin e, açıklamalar e, yapılacaktır. Sadece e, öyle anlaşılıyor ki e, birkaç güne ihtiyaç var. E, bütün bu meseleleri e, anlamak için, yani süreç nasıl devam edecek, edecek mi, e, hangi nitelikte devam edecek, bunu da bu görüşmeden sonra öğrenmiş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman tabii olduğu gibi desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmak başta ol- olmak üzere yorum yazarak bu yayının linklerini e, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.